Of be, karizmatik ha. Ve ve
見たやつしかわからねえだろ。てっぺんからの景色ってのはよ。
geldi. Ve o ses ne öyle? Çok karizmatik. Lan bu kez herhalde şey mi kullanmıyor? Kılıç kullanmıyor mu? Abi kılıçsız Ichigo mu olur? <laughs> Ama çok komik ha. Merhabalar. Yeni bir Bleach Cesur Ruh videosundayız. Ve bu videomuzda onuncu yıl dönümünün arkadaşlarım takas mağazasında istediğimiz bir tane altı yıldız kahramanımızı seçeceğiz. Ve tabii ki de o kişi kim olacak? White Ichigo olacak. Video öncesinde birkaç kısmına baktım arkadaşlarım. Yani neleri var neleri yok. İki versiyonlu White Ichigo'muz var. Birincisi bu. Birincisi bu arkadaşlarım. İkisinin de tasarımı bu arada çok güzel. Yaklaştır. Arkadaşlarım. Oy bir de yanlış birini seçiyormuşum. Evet, <laughs> o boynu niye bükük? Bunu alacağız abi. Hadi bakalım. Peki siz hangisini seçtiniz arkadaşlarım? Yorumlarda bunu tartışabiliriz ve hadi bakalım. Birkaç saniyeler içerisinde White Ichigo gelecek. Evet, şu an White Ichigo'ya mesaj gönderiyoruz. Ve ve
見たやつしかわからねえだろ。てっぺんからの景色ってのはよ。
geldi. Ve o ses ne öyle? Çok karizmatik. Hmm. Lan şaka mı bu? Abi ya dörtte kaldı. Of be, karizmatik ha. Oh, karanlık. Güzel. Hadi bakalım Ichigo. Bam. Şimdi ultimate'imi atacağım. Hadi bakalım. Gel gel gel.
メイドの土産に見せてやるよ。俺の前にひれ伏し
Abi o ses ne ya? Of be, çok güzel yalnız sesi.
弱えやつに用はね
Acaba öbürü daha mı güçlüdür? Hiç bilmiyorum. Evet, şu an Ichigo'yu resurrect yapacağız. Hadi bakayım. Uf. <laughs> Tipi çok komik ya.
Lan şimdi öbürünü de merak ettim ha. Abi güzel güzel. Gene güzel bir seçim yaptık yalnız.
弱えやつに用はねえ。
Lan bu kez herhalde şey mi kullanmıyor? Kılıç kullanmıyor mu? Abi kılıçsız Ichigo mu olur? <laughs> Ama çok komik ha. Şimdi kar- karakterlerimiz küçük olduğu için mimikleri vesairesi çok komik oluyor. Ve bazıları da çok tatlı oluyor. Mesela Ganju'dan örnek vereyim. Ganju hem tatlı hem de <laughs> oynarken güldürtüyor. Arkadaşlarım hazırsanız Ichigo ile oynuyoruz. Ancak kötü varyasyonumuz. Bak. Abi çok az vuruyor. Of be. Şimdi abi bana sorarsanız Aizen mi, Ichigo mu? Ben kesin Aizen derim. Adamın hani yapılışı güzel. Aha. Of be. Ya her şey güzel de. Bak şimdi bizim gücümüz niye çok az? dokuz yüz niye vuruyoruz abi? Gel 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 gel. <laughs> Abi beklenmedik şekilde konuşurken. Abi ne yapıyor bunlar? Beni takip ediyor. Lan öbür Ichigo'yu mu alsaydık ya? Şimdi bir üç bin tane daha e, takas malzemesi biriktirdikten sonra mağazadan e, yine bundan alacağım arkadaşlarım. Bu summon etiketin biletinden alacağım. Onu aldıktan sonra bu kez otomatik kim, kim gelecekse gelecek. Son dört bin tane kaldı. Bu arada henüz Bleach'i oynamaya başlamadıysanız lütfen bir göz atmayı unutmayın abi. Çok sarıyor gerçekten. Ben zaten kendimi bildim bileli. Lan durun lan lan oğlum. Rol yapma oyunlarına aşinayımdır. Bakın rol yapma oyunları, dövüş oyunları ve hayatta kalma oyunları gerçekten benim favorilerimin arasında. Şey olarak, etiket olarak tabii ki. Oğlum ölmüyor lan. Şimdi Ganju'ya geçmek vardı da. Gel gel. Ekstra. Gel gel gel. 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 <laughs> Abi, abi Ganju'ya bak. Ichigo'ya bak abi. Dur şöyle yapacağım. Dur ikinci yeteneğimiz kasırga veriyordu. Gel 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 gel. Dur şunu öldür. Gel gel. Abi ya. Şimdi eğer Ichigo çok kötü dediysem dememişimdir de lafımı geri alıyorum. Çünkü
弱えやつに用はねえ。
sinerjisiyle güzel iş yapabilir. Mesela Aizen'i yanına atarsak kasırgalar gücü yapabiliriz. Bir de Byakuya'yı da atarsak hmm. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Of ooo.
Bak bu altı yüz elli vurdu ama şey açısından güzeliz. Ee, beceri kombosunu yapmamız bizim için güzel olur ve beceri kombosu yapabildiğimiz için avantajlıyız. Bak iki bin vurdu. Hmm, senin gibi seni. Bak. Bu arada arkadaşlarım yeni gelen e, önceki videolarda da oynamadık ama önceki videolardan bu videoya kadar bir tane yeni etkinlik gel var. Onu oynamayı unutmayınız. Ödülleri çok güzel. Yani klasik standart ödülleri var ama beni tatmin etti. Of gelin abi ya. Hadi bakalım. Gel gel gel. Sonra. Senin ismin neydi ya? Ben unuttum onu. Bildiklerim Aizen, Ganju, Ichigo, Orihime var. Başka kim var? Yani say deseniz sayamam. Ya birkaç tane sayarım o kadar. Bir de Byakuya var. Dur. <laughs> Abi ordu olarak geliyorlar. Başka kim var? Dur. Senjumaru var bir de. Yani sa-, sa-, düşünerek sayabilirim sadece. dört yüz tane rakip mi öldür? Oha. Ama kolay gerçi. Bakın <clears throat> hazır gelmişken buraya ben sizlere kadromu göstermek istiyorum. Gel bakalım abi. Arkadaşlarım şimdi size kadromu göstereceğim. Lütfen hangilerinin gerçekten bir Ganju ettiğini bana yorumlarda paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü yardımlarınıza Bleach'te çok ihtiyaçlıyım. Şimdi bakın kadrom bu. Gördüğünüz gibi kadrom bu. Bunlar zaten e, Ascent için. Bu arada eğer beni Bleach'te eklemek istiyorsanız arkadaşlarım kullanıcı ismim Isaac. Beni oradan eklemeyi unutmayın. Belki beraber oynayabiliriz. Ha, varsa tabii ki de. Haydi bakayım. Of. Avantajlıyız. Bakın çok az vurdu abi. Gel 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 gel. Şimdi göstereceğim sana. Şimdi bize yetenek kullanmak düşüyor abi sadece. Ichigo gerisini hallediyor. Abi en havalı versiyonu bu ya. Hadi bakayım. Şimdi ultimate'imi atayım mı ya? Yalnız burası very, yani çok hard, çok zor ama Ichigo için değil. Bak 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 bak. Gel gel gel. Oo bak. Savunuyor ha. Öl lan. Ölmüyor. Tamam. Gel bakayım gel gel. One Punch. Ganju.
Ya neyse ki Ganju'yu çıkartabildim ya. Ya bu kadar güçlü olduğunu <laughs> tahmin etmemiştim. Gel bakalım Ichigo. Bak şimdi bunu kullandık ya. Arkasına nihaimizi atıyoruz.
めえを見せてやるよ。俺の前にひれ伏せ
Vay vay vay.
弱えやつに用はねえ。
Evet. Dostlarım, bu videomuzda o ödüllere bak be. Çok güzel bir şekilde mağazadan takasımızı yaptık ve kahraman seçiciyi kullandık ve Ichigo içinde seçmemizi yaptık. Umarım beğeni atmayı ve bir saniyenizi ayırıp abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız. Bleach konusunda da bana bazen yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Hepinizi seviyorum. Desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada beş yüz abone olmaya çok az kaldı. Sizin desteklerinizle birlikte inşallah kısa sürede beş yüz aboneye ulaşacağız ve nice güzel videolarla birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlarım, yeni bir videomuzun sonundayız.